Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sadece bakım yapıyoruz. Saçımız burada. Görüyorsunuz ankora makine. Hadi başlayalım. Komutanım tabii konuşmadı. Birazdan konuşur. Gel yakınlaştır. Kaşlarımızı kaldırır mısın? Tamam. Son çizginin üstünden bir parmak üstü. Ve montajımıza geçtik. Evet. Evet, finale geldik. Komutanım.
Halim yine var ya gerçekten hem, hem bakım olsun hem e, saçın şekli ve şemal yapım olsun var ya, ellerine sağlık, çok teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan komutanım. Ne demek?
Allah razı olsun.
Sen mutluysan biz de mutluyuz.
Ha. Yani iyi ki sana gelmişiz yani. Ve herkese de tavsiye ederim yani.
Görüşlerin için çok teşekkür. İyi günlerde kullanın.
Sağ ol, sağ ol can dostum, güzel insan.